Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizler için kahvaltıda nefis bir tarif paylaşmak istiyorum. Melemen yapmak istiyorum. Malzemelerimizi sayayım. 4 tane yumurta kullanacağım. 3 tane domates dildim ben. 2 tane sivri biber dildim. Bir tane kırmızı biber doğradım. Bir tane tüm soğan doğradım. 2 diş sarımsak doğradım. Bir miktar tuz kullanacağız. Biraz kurumuş maydanoz kullanacağız. Öncelikle sıvı yağımızı kızartma tavamızın içerisine alalım. Ardından soğanlarımızı, biberlerimizi tencereye bırakalım. Soğan ve biberlerimizi güzelce kızartalım. Soğan ve biberlerimizi, sarımsağımızı bu şekilde soteleyelim. Bu aşamada domateslerimizi ekleyelim melemenimize. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave edelim. Birazcık da karabiber serpelim. Domateslerimizi güzelce soteledik. Bu aşamada yumurtalarımızı ekleyelim.
Yumurtalarımızı ekledikten sonra 3-4 dakika kadar yumurtalarımızın üzerini kapatalım. Yemeğimize bakalım arkadaşlar. Evet, yemeğimizin altını artık kapatabiliriz. Yemeğimiz pişmiş. Evet, servis tabağına alabiliriz artık. Bu şekilde. Üzerine kırmızı toz biber, kurutulmuş maydanoz serpelim. Melemenimiz servise hazır. Kanalıma abone olmayı, yeni değişik tariflerim için de takipte kalmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler izlediğiniz için.